Merhaba arkadaşlar, TÜY SİKLET YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere posta güvercinleri için yapmış olduğum giriş çıkış tünelimi göstereceğim. Daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Sol taraftaki kümesimi söktüm. Yani daha önce alıştırmaya çalıştığım posta güvercinler için yaptığım bir telli alan vardı. Onu kaldırdım. Yan taraftaki pencereye giriş çıkış tüneli yaptım. Şu şekilde internetten bir kalıp baktım. Fotoğraflardan gördüğüm kadarıyla kendi kümesime uyarlamaya çalıştım. Bu tarafta kuşların gezinebileceği yer. Uçuracağım zaman buradan çıkış yaptıracağım. Açılır kapanır, güzel bir şey oldu, yer oldu. Burada da kuşların gireceği yer. Yani bu tahtayı kaldırdığımız zaman buradan kümesin içine giriyorlar ve içerideki yemleri de görüyorlar. O yüzden giriş çıkış yapmaları daha kolay olacak, daha çabuk alışacaklar diye düşünüyorum. Şuraya yemler koydum. Dün biraz alıştırmaya çalıştım. Pek başarılı olamadım. Zamanla onu da yapacağız inşallah. Kuşlarım hakkında da bir bilgi vereyim. Yumurtlayanlar oldu. Buraya iki tane yumurtalık yapmıştım. Yuvalık koymuştum. Uçmayan kuşlarımızdan biri bu, biri bu. İkisi eşler. Neden uçmadıklarını az çok tahmin ediyordum. Yani yumurta yapıp yavru bakmak istiyorlar. O yüzden akılları hep kümeste olduğu için uçmak istemiyorlardı. Yumurtladılar da şu an tek yumurtası var. Buradaki yuvalığı alta indirdim. Uçan kuşlarımızdan şu dişimizle bu erkeğimiz eş. Eş almışlar. Yukarıya değil de yere yuva yapmaya çalışıyorlar. Orada şu gördüğünüz mineral taşları vardı. Mineral taşlarının üzerine yuva yapmaya çalışıyorlar. Mineral taşları köşedeydi. Onun üzerine tüy biriktirip yuva yapmaya çalışıyorlardı. Ben de yukarıdaki yuvalığı aşağı indirdim. Yani neden buraya yuva yapmadıklarını bilmiyorum. Belki yeri güvenli bulmamış da olabilirler. O yüzden buraya yuvalığı indirdim.
Evet, diğer damızlık olarak adlandırdığımız kısma geçiyorum. Şimdi burada da daha önce yumurtaları boş çıkan kanatsız takımım vardı. Çakmaklıyla, yani kara palla çakmaklı eşlerinin yumurtaları şuradaydı. Tamamen hani yere yumurtlamışlardı. Altına yuvalık koymak istemedim çünkü yumurtalarına bakmayacaklardı. Yumurtaları boş çıktı. Yumurtalarını attılar. Şimdi de yine buraya da mineral taşı koydum yuvalık içinde. Yuvalık köşedeydi ve bu da aynı şekilde mineral taşların içine tüy toplayıp yumurtlamaya çalışıyordu. Buraya da şimdi yuvalık indirdim. Yuvaların burayı benimsediler. Burada yumurtlayacaklar. Kanatları olmadığı için yerde yumurtlamaya devam edecekler. Şurada gördüğünüz dişimiz, altında yumurtası var. Bu dişimiz Avusturya markalı. Şuradaki erkeğimizle, mavi erkeğimizle, sazlı güvercinin arkasındaki Çek Cumhuriyetli erkekle eş. Kuşlar hava değişiminden dolayı burada şu an hava İstanbul'da bir anda ısınıyor, bir anda soğuyor. O yüzden biraz pusmuşlar ama sağlık yönünden bir problem yok. Dışkıları da yani şu şekilde gayet sağlıklı. O yüzden şu an için bir problem yok. Pusmalarının sebebi de bu. Burada sazlıyla çakmaklı dişimin yine yumurtası var. 2 tane yumurtladı. Onlar yumurtalarına bakıyorlar. Yuvalıkları değiştirecektim. Yani yaptıracaktım aslında. Fiyatlar pahalı gelince kendim yapabilir miyim diye baktım. Kendi böyle aklımda olan birkaç model var. Onları yapmayı düşünüyorum aslında. Ama tabii yumurta olunca bunları bekleteceğiz bir süre. Bunlar da bir takım olmuşlar. Eş almışlar. Şu an şurada gördüğümüz dişi var. O tek bir tek. Ona bir erkek lazım. Beyazlarımızın erkeği de yine soğuktan dolayı biraz pusmuş. Dışkısını da kontrol ettim. Bir problem yok. Dişisi de bu şekilde. Biraz daha canlı ona nazaran. Bakalım önümüzdeki günlerde daha yumurtlayanlar olacaktır. Yine de bu durumlarını, bunların pusma durumlarını takip edeceğim. Giriş çıkış tünelimiz de bu şekilde. Yani Kuşlar için iyi oldu. Burada hem hava da alabiliyorlar. Ama tabii şu bölmeye, çerçeveye bir kapak da yapmam gerekiyor. Yani sürekli dışarıda olurlarsa da rüzgarda kalabilirler. O yüzden problem olabilir. Bu arada bizim kuşlarımızı atayım. Bakın zaten bunlar da takım olmuşlar. Birlikte yuvayı arıyorlar. Yani farklı yerlere gidiyorlar. Burayı yeni yaptığım için burada yuva yapacak yer var mı diye ona bakıyorlar. Muhtemelen şu alt tarafı yumurtlayacaklardır. Ben bu kuşlarımızı atayım. Veyahut da buradan çıkartayım. Burada yer yaptık. Bakalım çıkartabilecek miyiz? Evet, sazlımız çıktı. Erkeğimiz çıktı. Sen bu taraftan geç. Sen dur, sen zaten uçuyorsun. Evet, buradan olmayacak gibi. Bu sefer de yakalayıp elle atmam gerekiyor. Şimdi şöyle oldu. Yakalamaya çalıştıkça buraya da gidiyorlar. Buraya hani en azından bugün bir kapak yapmam gerekiyor. O belli oldu. Şu dışarıya çıkayım dışarıdan. Evet. Sazlı çatıya kalktı. Çatıda bekliyor. Diğerlerini atayım. Onlar, o da peşine takılır elbet. <clears throat> Erkeğimizi aldım. Evet, erkek gitti. Şimdi de dişimizi atalım. Evet arkadaşlar, dişimiz uçmadı. Muhtemelen yumurtlayacak, o yüzden kondu. Ben de kuşları çıkardım. Hatta birazcık yem alayım. Biraz yerde gezinsinler. Şu söktüğüm kümesin ön kısmını burada bir kümes yapacaktım. Daha sonra vazgeçtim. Şimdilik böyle duruyor. Şuradaki tahtaları da kaldıracağım. Genel olarak bir bahçenin düzenlemesini yaptım.
Yani önümüzdeki hafta sonunda buraları tamamen düzeltip daha düzgün bir alan yaratmayı düşünüyorum. Evet, giriş çıkış tüneli için görüşlerinizi merak ediyorum. Olmuş mu? Sizce yapmam gereken başka bir şey var mı? Onları bana yorumlarda söylerseniz sevinirim. Bu arada bu paçozların olduğu kümesim de var. Kümesimde de yumurtlayanlar var. Burada kahverengiyle, yani soldaki kahverengiyle sağdaki yumurta yatan çakmaklı filibemiz var. Bunların yumurtası var altlarında. Yeni yumurtlayan postaların yumurtasıyla yer değiştireceğim. Burada da bakıcılarımızdan yumurtaya yatanlar var. Postalarınkilerle değiştireceğim. Burada da yine sıcak soğuktan dolayı böyle bir pusma var. Ama ızgaraları yere koyduktan sonra, bir de temizledikten sonra daha da güzel oldu. Kuşlar biraz daha rahat etti. Bunları fark ediyorum. Şuraya bir tane tüneklik yaptım. Yani vardı daha doğrusu, buraya çaktım onu. Bu şekilde kuşların yine sularında sarı görüyorsunuz. Vitamin var. Devavit. İlyas Yıldırım'ın vitamini gayet faydalı. Faydasını gördüm. Uzun süre verince zaten kuşlar hemen kızmaya, çiftleşmeye başlıyor. Evet, dişimiz bu tarafa geldi. Erkeği de yukarıda uçuyor. Gökyüzünde şu an. Tek uçan o. Sazlı da orada, dişi de orada. Muhtemelen yavru yumurta yaptıktan sonra uçacaklar. Çünkü akılları şu an kümeste. Hatta paçozları da çıkartayım. Yerde gezinmiş olsunlar. Normalde her zaman ikisini, yani iki karışık ırkı birlikte çıkartmıyorum. Ama şimdi onlar da toprak yesinler, minerallerini alsınlar. İki tanesi de şu eşeğe kalktılar. Evet. Erkeğimiz geçti. Kuşlarımız da çıkıyor yavaş yavaş. İndirmeye çalışalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar. Sizi yaptığım giriş çıkış tüneli için hani fikirlerinizi almak istedim. Yani bana göre, elimdeki malzemelere göre iyi oldu ama tabii benim görmediğim, sizin gördüğünüz farklı fikirler varsa şunu da yapabilirsiniz derseniz yorumlarda belirtin lütfen. Evet, bugün de videomuzun sonuna geldik. Yeni videolarla karşınıza çıkacağız inşallah. Bizi kanalımızı desteklemek için abone olup videomuzu beğenirseniz sevinirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın diliyorum.